Hey Knoxy, buraya geri gel.
Ne oldu?
Seni maskesiz görmek istiyorum.
Hey, harika bir fikir. Hep Superman'in gerçek yüzünü görmek istemişimdir.
En azından maskeyle yakışıklı. Doğru.
Ve şimdi Knoxy'nin babasının maskesiz yüzünü hiç görmediğimi hatırladım.
Erkek arkadaşım maskesiz güzel olmalı.
Peki bir sevgilin var mı?
İstediğimi alana kadar bu geçici.
Bu konuda emin değilim.
Hadi gidelim kızlar. Merhaba Ece, maskesiz seni görmem gerekiyor.
Asla. Gerçek benliğimi gösteremem.
Neden olmasın?
Maskesiz çok farklıyım. Pes et.
Sadece tarayıcımdan geçmen gerek.
Hayır.
Bana gösterirsen sana 1000 elmas vereceğim.
Onlara ihtiyacım yok. Benimkini göstereceğim ama seninkini de göstereceksin.
Ne? Ben yapamam.
Neden yapamıyorsun?
Şimdi seninkini de görmek istiyorum Ravenna. Onu şimdi göster.
Aman tanrım, sen Alex'sin.
Ama çok çirkin bir versiyonu. Ha ha.
Kapa çeneni. Ameliyat olacağım ve en güzel kız olacağım.
Ameliyata ihtiyacın yok. Bir mucizeye ihtiyacın var.
Beni hala seveceksin değil mi? Maskeyi takmaya devam edebilirim.
İmkansız. Çok tuhafsın.
Annene bu kadar çirkin olduğunu söyledin mi?
Eğer kız kardeşin çirkinse o zaman sen de öyle olmalısın.
Tabii ki hayır. Ben yakışıklıyım ve çok ünlüyüm.
Zaten yakışıklı olduğunu düşünüyorum.
Hey sus. O benim erkek arkadaşım.
Tamam kızlar. Sonra kavga edin. Şimdi sıra sende. Ace, gerçek yüzünü göster.
Bence önce Knoxy'ye gitmeliyiz. Belki de o... Aman tanrım.
Senin Technoblade olduğuna inanamıyorum.
Bu çılgınca.
Minecraft'ta en iyi çocukla çıkıyorum.
Sana demiştim. Ama şimdi gerçek yüzümü gördüğüne göre buradaki herkesin yüzünü görmek istiyorum. Ve Ravenna ile çıkmıyoruz.
Kings.
Superman, gerçek süper kahramanımızın kim olduğunu öğrenelim.
Bunun için heyecanlıyım. Hey bebeğim, yüzünü göster.
En iyisi yapma. Benimle çıkmak istemeyebilirsin.
Sen kimsin acemi mi?
Hey, aynaya baktın mı?
Ah, unuttum. Maske takmıyorum.
Eğer bize göstermezsen, karanlıktan korktuğun için köylü arkadaşınla yattığını herkese söyleyeceğim.
O ne yapıyor?
Ha bu. Noob'un yatağı ıslatmasından bile daha kötü.
Bunu sana kim söyledi? Bu hafta sadece 4 defa oldu.
Herkese söyledim.
Bunun için üzgünüm.
Tamam, kim olduğumu gör.
Ne? Sen büyük burunlulardan birisin.
Bu yüzden Elijah Roger'la yatardım. Beni terk mi edeceksin?
Sen bir köy kahramanı mısın?
Evet, kardeşlerime gizlice yardım ediyorum. Lütfen onlara söyleme.
Sırrı ancak bana 100 zümrüt verirsen saklarım.
Neden bu kadar kaba olmak zorundasın?
O Süpermen. Güçlerini herkesi soymak için kullanabilir. Hadi ama verin onları.
Tamam, işte burada.
Eğer Süpermen köylüyse o zaman kız arkadaşı ne olmalı?
Bir cadı.
Evet. Ne? Tabii ki hayır. İksir yapmayı bile bilmiyorum.
O gün bana kendi yaptığın meyve suyunu verdin ve midemi ağrıttı. Beni öldürmeye mi çalışıyordun?
Tabii ki hayır. Sadece şekeri tuzla değiştirdim.
Şüpheli görünüyorsun. Maskeyi şimdi çıkar.
Tamam.
Örümcek kız mı?
Evet, örümcek adama söyleme. Artık onu sevmiyorum. Seni tercih ediyorum. Daha güçlü ve daha ünlüsün.
Sen bir hainsin. Bunu örümcek adama söyleyeceğim.
Hayır.
Seninle çıkmaya devam etmeyeceğim.
Ama sen dedin.
Kes ses. Burası bitti. Git başka bir süper kahraman bul.
Şimdi Aurora'nın yüzlerini görmek için merak ediyorum.
Şimdi maskeyi çıkartma sırası sende.
Güzel yüzünü göster.
Şu anda yapamam.
Neden?
Maskemin anahtarını kaybettim.
Ama maskelerin anahtarı yok ki.
Doğru mu? Bize şimdi göster.
Yoksa çirkin olduğun için gerçek yüzünü görmek istemediğimizden mi korkuyorsun?
Yine unuttun mu zaten çirkin olduğunu bildiğimizi?
Artık buna dayanamayacağım.
Göstermezseniz sizi bu keskin nişancı tüfeğiyle öldürürüm.
Bence sınırı aştın Tina.
Çünkü eğer Aurora'yı öldürürse seninle çıkabilecek.
Bu benim planımdı. Hey, her şeyi dinliyorum.
Tamam tamam, yüzümü göstereceğim. Tarayıcıyı kullan. Su atmak işe yaramaz.
Dur, bekle. Ya o bir canavarsa ve yüzünü görür görmez bizi öldürmek isterse?
Aman tanrım, öyle bir şey değil. İyiyim. Sadece belki Knoxy artık benimle olmak istemeyecek.
Rahatla. Sadece yüzünü görelim.
Sandy, senin hakkında farklı bir şeyler olduğunu biliyordum. Ama bir fare mi?
Vay, o insan özelliklerine sahip uçan bir sincap.
Sanırım artık kız arkadaşımı benden daha iyi tanıyorsun.
Şimdi neden bu kadar çok fıstık ezmesi yediğini anlıyorum.
Lütfen Knoxy, benden ayrılma, ben aynıyım.
Su altında yaşayamayız. Yoksa ölürüm. Haha.
Harika. Şimdi yüzünü görme zamanı.
Ben de öyle. Bunun için bekliyordum. Doğduğundan beri yüzünü hiç görmedim.
Beni zaten tanıyorsunuz. Bunu açıklamama gerek yok.
Sen Herobrine misin?
Hayır, ondan daha iyi.
Şimdi mi yoksa daha sonra mı yasaklanmak istiyorsun?
Saçların Herobrine gibi mi dökülmüş?
Hey, yanlarda saçım var.
Sana bir ipucu vereceğim. Ben sarışınım.
Biliyorum, sen...
Gitmem gerekiyor. Beni çağırıyorlar.
Bu garipti. Aptal, sen onun en iyi arkadaşısın. Knoxy'nin gerçek yüzünü bilmelisin.
Ben etmeye.
İno. İnanırsak bize gösterin.
Sıra sende.
Hadi maskeni çıkar.
Utandım.
Zaten çirkinsin. Daha kötü olamaz.
İstersem, maskesiz beni görmek istiyorsan önce beni yakalaman gerekecek. Bu kıl payı kurtuldu. Kimse beni burada bulamayacak.
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Kahretsin, kaçtığımı sanmıştım.
Göster onlara küçük kardeş.
Tercih etmem.
Tamam, şimdi koşma. Yüzünü göster.
Yapamam. Hepiniz bana güleceksiniz.
Ama Noob, zaten sana gülüyoruz.
Bu doğru.
Eğer göstermezsen o çok sevdiğin çikolatalı pastayı artık yapmayacağım.
Tamam, kurabiyeyle idare edebilirim.
Eğer göstermezsen seni içinde yüz arı olan bir odaya kilitlerim.
Tamam, sen kazandın.
Daha fazla gülemeyiz sandım ama gülebiliriz.
Bu gerçek olamaz.
Bu onun neden bu kadar çok osurduğunu açıklar.
Şimdi kendinizi tanıtın.
Noob'un kız kardeşi Peppa Pig mi?
Tabii ki değil. Ben güzelim.
Hahaha, imkansız.
Neden o maskeyi takıyorsun?
Belki maskesi yoktur. Sadece böyle çirkin ve...
Ravenna! Sen de çirkinsin. Hatırlamıyor musun?
Bu maskeyi taktım ki kardeşim kötü hissetmesin.
Bu kızın benden daha güzel olduğuna inanamıyorum.
Vay, aşık oldum.
Hey, o benim kız kardeşim.
Merhaba güzel kız. Yarın akşam benimle dışarı çıkmak ister misin?
Bunu bana daha önce hiç kimse söylemedi. Kabul ediyorum. Nope. Nope.
Bu olamaz. Üzgünüm. Hadi sıradaki yüzleri bulalım.
Tina, herkesten bahsediyorsun ama seninkini görmedik.
Bu benim özel olmamdan. İnsanların beni görmesini sevmem.
Kimse umursamıyor. Şimdi göster.
Sen sinir bozucusun ve beni yönetemezsin. Yalnızca Knoxy buraya gelirse gösteririm.
Hemen döneceğim.
Merhaba, beni nasıl buldun?
Kolaydı. Üzerine bir kamera koydum.
Ne dedin?
Bak.
Garip birisin.
Neden üzerime kamera koydun?
Çünkü geçen hafta birisi tüm kurabiyelerimi çaldı ve onları senin üzerinde kokladım. Seni suçlamak için kanıta ihtiyacım vardı.
Bir kurabiye hırsızlığı hakkında dedektif oldun.
Sadece onların lezzetini kontrol ediyordum.
Hepsini yiyerek mi?
Aynen. Beni anladığın için sevindim.
Ama şimdi Knoxy burada. Yüzünü göster. Tina.
Tarayıcını zaten kullan yoksa kıracağım.
Bekle. Sen Van Ding Adams mısın?
Evet.
O gerçekten renklere karşı alerjisi var.
Çıkmaya vaktin yok sanıyordum.
Ne ben yapmıyorum. Bu adam sadece kılıcımı gizlememe yardım etmek için de. Maskenin altındaki kim olduğunu umursamıyorum bile.
Madem burada, yüzünü görelim.
Doğru. Göster bize dostum.
Ben tercih etmem.
Neden?
Biraz farklıyım. Belki benden korkarsın.
Göster artık. Yoksa sen...
Şeytan mı?
Merhaba insanlar.
Şimdi aslında daha çok benim tarzım.
İsa, sadece sen aşağıdaki adamı seversin.
Maskeyle daha iyi görünüyordu.
Hey, geri döndün ve yüzünü göstermek zorunda kalmayacağını mı düşündün?
Bunu düşünmemiştim. Önce annemi görebilir miyiz?
Hayır. Şimdi göster.
Sana bir şans daha vereceğim. Doğru cevaplarsan şimdi gösteririm.
Tamam.
Fakir miyim yoksa zengin mi?
Kötü. Belli ki.
Yanlış. Başkasının yüzünü açalım.
Tamam ama bu sefer paçayı kurtaramayacaksın.
Anneyle başlayalım. Bu süre boyunca tuhaf bir şekilde sessizdi.
Gerçekten yapmamız gerekiyor mu? Ben utangacım.
Herkes yüzünü gösteriyor. İstisna yok.
Benim gibi korkunç kişiler bile.
Aksi takdirde seni bir tehlike olarak görebiliriz ve herhangi bir anda bizi patlatabilirsin.
Ne? Bu hiç mantıklı değil.
Not yapar.
Tamam, şok olma.
Bir dakika, sen kırmızı Power Ranger mısın?
Aman tanrım, bu çok havalı.
Yemeğini yediğim için Power Ranger gibi güçlü mü olacağım?
No noob.
Aman tanrım, bunu daha önce nasıl görmedim?
Bu, onun neden dövüşte bu kadar iyi olduğunu ve yemek pişirmeden önce neden şimdi dönüş zamanı diye bağırdığını açıklar.
Ve neden her gün birkaç saatliğine ortadan kaybolduğunu.
Ben kim olduğumu gösterdim. Şimdi senin sıran.
Güneş yanlış konumda olduğu için yapamam. Cildime zararlı.
Hava kararıyor.
Tamam çocuklar ama şikayet etmeyin.
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Herobrine ile evlendim.
Aman tanrım, kel mi kalacağım?
Şimdi sıra sende oğlum. Yüzünü göster.
Bilmiyorum, yapmalı mıyım? Hepiniz bana farklı davranacaksınız. Özellikle sen kardeşim.
Ancak çok paran olsaydı ve bana her şeyi verebilseydin. Aman tanrım. Sen Bay Beast misin?
Yok artık. Birçok insana para veren adam mı?
Bay Beast'le mi çıkıyorum?
Sana ünlü olduğumu söyledim ama lütfen burada sadece insanlar kim olduğumu gerçekten bilebilir.
Yani oğlum benden daha zengin, etkileyici ve eğer sen de zengin olmak istiyorsan beğeni bırak.